1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hardcore'un ikinci bölümüyle karşınızdayız. Şu an koltuğum darmadağınık. Neyse hemen durduralım oyunu. Ben şu koltuğumun üstüne battaniyemi koydum ve oturdum. En son burada kaldıydık. Aynen. Sabah olmuştu. Şimdi ben de her şeyi alıp yollara düşeceğim. Çok da bir şey yokmuş yani. Şöyle yapalım da bol bol bulunsun. Şimdi şöyle yapalım. Çünkü bu ev ne bileyim ilk gece kalacağız sonra gitmelik bir evdi. Eralp geldi de videoyu durdurdum. Lanet olsun Eralp. Ne suç varsa çocuğum. Ya. Şunu alalım. Şunları topluyorum ki daha güzel bir ev yapayım. Daha iyi bir yaşamım olsun. Bu bölümü çok uzun tutmayacağım ya. Bu şu yerleri yapar. Bitiririz videoyu. Aa, örümcek sesi vardı değil mi bunda? Aa, ta, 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 ta. Çık çık çık. Tamam, şu meşalelerimi de alayım mı? Sonra şuralarda bir şey yok. Şurayı şey kırdık mı? Bu eve veda edebiliriz ve şu an yemeğim kalmamış. Neyse, bir önemi yok. Yaparız. Buluruz bir koyun, bir kuzu. Keçi. Çok kurban satışı var. Yazık hayvanlar geliyor.
Hem bir de ne kadar dayanacağımı yazın siz. Şimdi şunu da kıralım da. Aa, şurada da varmış. Boş ver, boş ver. Kalsa da sorun olmaz. Bura nere? Bu. Allah Akbar. Tam öldürdük. Çok iyi de oldu. Çok güzel, iyi de oldu bizim için. Şu kakaoları alıyorum da. Bir yararı yok herhalde. Burada bir yerde... Abo. Tavuk ağacı. Tavuk ağacı. İçine tavuklar büyüyor. Tamam. Şimdi güzel. Şurası tam benim evime göre. Eğer buraları düzlersem gayet güzel bir evim olur. Hemen düzlüyüp evimizi yapmaya başlayalım. Allah Allah. Yani. Ha bir de şeyi söyleyin ya. Hardcore'da kaç bölüm yaşayacağım, çünkü bir kez ölünce bir daha doğamıyoruz. Yani normal dünya şartları. Tek orada yaratıklar var, bize saldırıyor. Evet. Ağzım yoruldu ya konuşmaktan. Arkadaşlar eğer Hardcore farklı modlarında gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Böylelikle ben de anlamış olurum çünkü artık yorumları okuyorum. Tamam, şunu da kırdığımız an şeyde kırılır. Tamam ya, iyi gibi. Şuraları da biraz tıraş edersek evin arsası bura. Buraya ev yapacağız. Şuraya baksana abi, çok cool gözükmüyor mu? Resmini çekeceğim. Çektim. Şimdi şöyle. Ya da bu ağaçtan yapmayacağım. Bu pembe ağaç. Normal ağaçtan yapacağım. Şöyle. Direklerini belirleyelim önce. Evet. Önce evin iskeletini belirleyelim. Ki sonra sıçmaya yandım. Şimdi şurayı da kıralım azıcık. Yer olsun bizim. Evet.
Videoları izliyorum da sesim kalınlaşmış ya benim. Tamam. Diğer sınırı da şöyle. Şunların tam çakışacağı yere ayarlamaya çalışıyorum. Şura olur. Şurayı da yapalım hemen. Bize ne koy diyor. Şöyle atlarsam yine canım azaldı. Lanet olsun. Deniz var mı ki burada? Oo, tamam ya, iyi, iyi. Yolun ortasına koyalım şunu. Nerede tavuklar? Tamam. Facebook sayfamızın ya nasıl desem? Şimdi kendi face'im var da benim. Şifresini unuttum. O yüzden ya şifremi unuttum bölümüne basmayacağım. Çünkü o zaman sana saçma sapan sorular soracak. Yani bunu herkes bilmesi gereken şeyler. Bu yüzden şifreyi unutursanız şifrenizi unuttum bölümüne basmayın. Asla tavsiye etmem. Neyi yaksak şimdi? Şunu yakamıyoruz. Şu kapı da yakamıyoruz. Odun yakalım. Şuraları kapıları koyacağım arkadaşlar. Evet. Şunu şöyle şöyle temizleyelim. Evet ya, güzel oldu ya. Aynen. Cam da koyarsak muhteşem olur. Şuraları buraya cam koymak için ayıracağım.
Şimdi şöyle. Hardcore da eğlenceli ya. Ben sıkılmıyorum yani oynarken. Şey falan oynarken sıkılıyorum, mini game. Yani uzun Hunger Games, Hunger Games, Hunger Games gibi bir şey dedim. Kusura bakmayın. Şimdi nasıl yapacağız? Şöyle şekilli olsun. Bizim olsun. Aynen. Yok. Ben düzenli ev istiyorum. Şuraları kır. Evet. Bir düzen oldu evde. Şuraları da kırarsak. Full camla mı kapatsam? Şuradan. Aynen, ya da bunu indirelim. Aynen güzel oldu. Burayı da camla kapatırım. Şimdi. O, hava kararıyor. Benim yapmam gereken bir şey var. Bu geceyi geçirmek için yeraltı sığınağı yaparsam eğer kendime. Tabii burayı kapatacağım daha sonra. Şöyle eve de çıkabilelim. Tamam, evin şeyleri hazır. Şurayı ne yapacağız bilmiyorum. Cam koyarız. Büyük ihtimalle. Evet, taş baltayla kırılır. Şuraya da şeyle çekelim. Şuraya full cam yapmayacağım. Şöyle iyi. Şöyle iyi de ben hemen şurayı bitirip sığınağı yapacağım.
Tamam. Videoyu durdurup kaç dakika olmuş diye bakıyorum. Bu da bizim sığınağımız. İlk geceyi burada geçireceğiz. Yaratıklara gözükmeden, hatta şuraları da kapatalım. Evet, çok güzel oldu. 13 dakika olmuş arkadaşlar baktığımda. Şimdi buraya çok yaratık gelecek gibi değil ya. Güzel yerde doğduk. Şu gene bulunsun. Kum gerek bize. Cam yapacağım. Şöyle bakınca ev çok cool olmadı mı ya? Tıpkı bizim gibi. Baltalı ben. Balta, balta. Balta, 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 balta. Doğru ya, ben çatıyı niye Zombi sesi geliyor. Zombi var. Zombi var. Hayır yok. Boş ver. Sesleri geliyor da görünürde yok. Aa doğru, zombiler kapı kırabiliyordu. Dur ya, sen çık bir hayatımdan, çık. Eğer odunlar yetmezse dert etmiyorum. Gerçi 47 odunumuz daha var. Şu pembe odunlarla da şu alttaki taşları kazacağım ve şey yapacağım onlarla, süs olsun diye, güzel bir görünüm olsun diye onları yere koyacağım. Şimdi şuraları ışıklandırayım mı? Işıklar nerede? Ana topladım mı? Toplamadım mı? Aa, buradaymış. <laughs> Şu köşeyi de koyalım. Tamam. Güzel oldu. İyi oldu. Tamam. Kapandı mı tamamen? Kapanmış. Buraları güzel gözüksün diye yaptım da pek güzel gözükmedi. Ne olsun?
Benim acilen koyun bulmam gerek. Bunu söyleyeyim. Koyun ve cam bulabilirsem ne mutlu bana. Evet arkadaşlar, ilk bölümde de böyle bir şey yapacağımı söylemiştim. Yani yeni eve geçeceğimi. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Dur, şunları köşeye koyalım ki eğer evi kaybedersek görelim. Hatta şu kalan tahtalarımızla da işaret direği yapalım. Tamam. Eğer evi kaybedersem burada gözükür. Parlak. Pembe renk. Evet, pembe oldu. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Benim oynayışımı ve beni beğendiyseniz videoya like atıp yorumlamayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Şunları bıraktıktan sonra bay bay. Bay bay.